Çevre ile ilgili problem çözme. Kısa kenarı 24 metre, uzun kenarı 31 metre olan dikdörtgen biçimindeki bahçenin etrafına 3 sıra tel çekilecektir. Telin toplam uzunluğu 400 metre ise geriye kaç metre tel arttığını bulalım. Problemi anlayalım. Dikdörtgen şeklindeki bahçenin kısa kenarı 24 metre, uzun kenarı 31 metredir. Çevresine 3 kere tel çekilecektir. 400 metre olan telden kullanılan tel çıkarsa geriye kaç metre tel kalır? Problemi planlayalım. Önce dikdörtgenin çevresini bulmalı. Daha sonra 3 kere dolandığı için çevreyi 3 ile çarpmalıyız. Artan teli bulmak içinse 400 metreden çıkarmalıyız. Çözüm: çevre eşittir 2 çarpı 24 artı 2 çarpı 31 eşittir 48 artı 62 eşittir 110 metre. Bir sıra telin uzunluğu, yani dikdörtgenin çevresi. 110 çarpı 3, 330 metre. 3 sıra çekilen telin uzunluğu. 400 eksi 330, 70 metre. Kalan telin uzunluğu.